Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PowerPoint dosyasını Word'e çevirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. PowerPoint menü çubuğunun sol üst köşesindeki dosya sekmesini seçin. Dışa aktar menüsündeki seçeneklerden bilgi notları oluşturur seçin. Ardından ekranın sağ tarafındaki hikaye oluştur düğmesini tıklayın. Microsoft Word'e gönder açılır penceresi açılacaktır ve burayı kullandığınızda artık PowerPoint'ta hazırlamış olduğunuz ya da size sunulan bir dosyayı Word'e çevirebileceksiniz. Onu Word haline getirebileceksiniz. Dediğimiz gibi ekrandaki adımları takip edeceksiniz. Zaten ikisi de Microsoft'un bizlere verdiği hizmetler, hem PowerPoint hem de Word. Bunun için dediğimiz gibi ekrandaki adımlar sizlere yardımcı olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.